Ama doğru anlaşılmak istemezdin.
Yok yok, bence yorumlarda gömecekler, YouTube yorumlarında. Bu dediğimi unutmayın, okursun yorumları.
Senin aklına geliyor mu yani böyle eskiden şöyle hoşlandığını belli ederdim diye?
Tabii tabii, saçını çekerim.
Yani ilkokulda.
Yok, geçen sene. Aslında evet, geçen sene de. Birisini nasıl etkilersin? Mesela şunu yaparım etkilerim. Şu özelliğimle etkilerim.
Dövüşmemle etkilerim. Direkt net.
Furkan? Dövüşürüm diyor.
Doğrudur, kadınlar daha başarılı bizden.
Siz şimdi nesiniz?
<laughs> İki dövüşçü.
<laughs> Güzel kardeşim de Furkan'a.
Kardeşim.
Niye gaza geliyorsun kız?
Çok çabuk gaza gelirim.
Niye gaza geliyorsun?
Sercan, dövüşümle etkilerim dedi.
Öyle.
Nasıl yani?
İşte Furkan da dövüşçü ya, ben o şu anda çöp çatanlık yapıyorum.
Hayır, gerçekten dövüşüyor mu?
Evet, dövüşçüyüm.
Ha işte onu sor diyorum.
Dövüşçüyüm.
Dövüşüyor musun? Ne dövüşüyorsun?
Evet. Boks, kickboks.
Hepsi var.
İkisinde de branşım var.
Furkan branşı varmış. Madalya var mı?
Var derece.